Ben Doktor Aygün Hüseynova, çocuk ve ergen psikiyatri uzmanıyım. İstanbul Medipol Üniversitesi Çamlıca Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Okul reddi çocuk psikiyatrisinde aciliyet gerektiren durumlardan birisidir. Çünkü okul reddi sadece çocuğu değil aileyi de etkileyen konulardan birisi. Okul reddi okulu asmak veya okuldan kaçmak gibi bir davranışlardan ayırt etmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü okul reddi daha çok kaygı bozukluklarıyla birlikte olan durumlardandır. Reddetmelerindeki en büyük bir klinik belirtiler çocuk okul saatlerinde veya okul saatleri yaklaştığında çok yoğun kaygı belirtileri yaşarlar. Bunlardan karın ağrısı, mide bulantısı, bazen kusmalar şeklinde olabiliyor. Bununla da hani biz diğer o durumlardan okuldan okula asma veya okula kaçmadan hani ayırt edebiliyoruz. Çünkü burada çocuğun okula gitme isteği var ama bu belirtilerden ötürü gidemiyor çocuk. Okul reddi daha çok psikiyatrik durumlarla, psikiyatrik hastalıklarla birlikte görüldüğü için onun için mutlaka altta yatan sebebin bir psikiyatrik duruma mı bağlı olduğunu veya diğer bir soruna mı bağlı olduğunu araştırmamız için çocuğu yakın bir zaman çocuk psikiyatri uzmanı tarafından görülmesi gerekiyor. Bunlar dışında, yani hastalıklar dışında bazı hani çocuğa ait olmayan sebeplerden ötürü de bu okul reddi olabilir. Bu mesela okuldaki herhangi bir olumsuzluk, olumsuz bir yaşam deneyimi, okuldaki herhangi bir öğretmenin sert bir tavrı, sert bir davranışı veya okulda akran zorbalığına maruz kalan çocuklarda da okul reddi olabiliyor. Dediğimiz gibi okuldaki sıkıntılardan başka aile içi sorunlarla da ilgili olarak çocuklar bazen okula gitmeyebiliyorlar. Okula gitmeyi daha doğrusu reddedebiliyorlar. Bunlardan aile içi şiddet, aile içi geçimsizlikler, yeni kardeş doğumu veya işte küçük kardeşin evde daha rahat şekilde olması hani çocuğun okula gitmek isteğini reddedebiliyor bazen. Önemli olan ailelerin hani bu durumu pekiştirmemesi, yani çocuğu okula gitmek istememesini daha da hani evde tutarak pekiştirmemesi gerekiyor. Niye? Çünkü okula gitmeme süresi arttıkça o çocuğun okula uyum süreci de daha da artmış olacak. Küçük yaşlı çocuklarda hani okul öncesi dönem, hani yeni başlayan çocuklarda okul öncesi bir adaptasyon dönemi kısa bir süre bunlar yapılması mümkün olabilir. Biraz daha büyük yaş çocuklarda aşamalı şekilde dediğimiz okula maruz bırakarak aşamalı maruz bırakma. Yani bu şöyle birdenbire çocuğu okula götürmek, hani derste bırakmak değil, aşamalı şekilde önce bir aileden birisi, anne veya baba okulda belirli bir mesela sınıfın önünde bekleyebilir bir süre. Sonrasında belirli bir okulun bahçesinde, sonra dış kapıda şeklinde yavaş yavaş şeklinde çocukları maruz bırakarak okula alışma sürecini daha hızlandırabilirler. Ailelere tavsiyem hani mutlaka bir uzmanla ve okulla işbirliği içerisinde olsunlar. Bu durumu pekiştirmemek adına yani çocukları evde tutup daha da süreyi uzatmasınlar.